Bugünlerde özellikle şöyle BIST yüz endeksi yanında yeni gelen halka arzlarımız şöyle altı yedi tavanları gören özellikle gıda sektörü halka arzları güzel performans gösteriyor. Takip etmeye devam ediyoruz. Bugün biliyorsunuz Cem Zeytin artık tavan bozdu. Özata Denizci'yi de peşine taktı. O da tavan bozdu. Ha, erken tavan bozdu ayrı mesele. Gündoğdu Gıda'nın grafiğiyle açtık videomuzu. Bir de Cem Zeytin'e bakalım. Bunların ortak durumu ne? Gıda sektörü olması. Bir de gıda sektöründen bahsedelim arkadaşlar. Bakın halka arz haber profili paylaşmış. iki bin yirmi dörtte halka arz olan gıda şirketlerinin ne kadar getiri sağladığını paylaşmış bizlerle. Efor Çay. Çaycıdan, börekçiden, çörekçiden şirket mi olur, halka arz mı olur, borsada hisse mi olur dedik. Efor Çay yüzde yüz bir kazandırmış. Gündoğdu Gıda yüzde doksan dokuz, Bor Şeker yüzde doksan dört, Oba Makarna yüzde altmış, Altın Kılıç Gıda yüzde kırk dört, Cem Zeytin üç gün tavan gitti yüzde otuz üç kazandırdı. İçlerinden en kötü performansı ne yazık ki Balcı. Seymen kardeşler yüzde yirmi eksi tarafta. E, o da bugün yarın toparlanır. O da bugün yarın yeni halka arzlarımızla el ele verir. Tekrar tavan serisine başlar mı? Eksilerini alır mı? Yani Seymen kardeşlerin şöyle neredeydi o? Seymen kardeşlerin grafiği gerçekten hiç iç açıcı değil. Çizdiğimiz kanalın bile altına sarkmış. Arz fiyatının altında. Yani nereye kadar düşecek daha uçurum dibin dibine mi vardı dedik de hani Seymen kardeşler bal satarken de mi bu performansı gösteriyordu da reçelci, marmelatçı geldiği nokta gerçekten iç açıcı değil. Anlaşılan o ki küçük yatırımcı bile Seymen kardeşleri terk etmiş. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl bir performans gösterecek. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.